Evet arkadaşlar merhaba. Rıza Güven Usta ben, inşaat mühendisi. Güçlendirme işleri yapıyoruz. İstanbul'dayız, Beykoz'dayız. Bir binamız var. Onun e, güçlendirmesini yapacağız. Daha doğrusu performansını yapacağız ama büyük bir ihtimalle kurtarmayacak. Güçlendirmesini yapacağız. E, o karot alımı ile ilgili şimdi bir video yapalım. Az önce yaptım. Ondan sonra da e, diğer güçlendirme kısmını anlatmaya çalışacağım. Burada e, karot videoları vardı. Onları eklemiş olacağız videoya. Şunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bakın biz şimdi burada bu mavilerle mevcut donatıyı işaretledik. Bu maviyle de işaretledik. Bu bölgede de demir olmadığı için buradan karotumuzu aldık. Şimdi karot alma ile ilgili bir sorun var. Diyor ki karot niye alıyoruz vatandaş? İşte çivi çekiciyle falan halledelim. Evet, çivi çekici denen bir hadise var ama çok geçerli bir şey değil. Yani betonun gerçek mukavemetini onunla öğrenemeyiz. Avrupa'da bununla ilgili makineler çok gelişmiş söyleniyor ama ne kadar gelişse de numune kadar olamaz. Ve Türkiye standartları, Türkiye deprem yönetmeliğine göre karotsuz zaten iş yapamıyoruz biz. Binada neyi tespit ediyoruz biz? Karot alıyoruz, beton numunesini, donatı aralığını, e, donatı çaplarına böyle sıyırmalar yaparak tespit ediyoruz. Nerede sıyırmalarımız? Şuradan var mı? Ee, nerede sıyırma? Şurada var bak, kiriş var mesela. Bakın orada kirişle kirişle donatı aralığını belirliyoruz mesela. Orada donatı çapını da belirliyoruz. Orada. Gel burada da var mesela. Burada da donatı çapını ve aralığını belirliyoruz sıyırma yaparak. E, gene de ayrıca röntgenle de donatı aralığına ve sıyırmasına bakıyoruz. Ayrıca kirişlerden röleve aldık mesela. Tavanda asmalan olduğu için aralığını maralığını tespit etmeye çalıştık. Kirişin genişliğini burada tespit, tespit ettik. Burada da işte asmalan ama değişik asmalan bu. yirmilik asmalan kirişleri var. Bunları tespit ettim. Etmeseydim ben bunları on iki girecektim. Yani güçlendirme konusunda biraz dikkat etmemiz lazım. Şey almak çok önemli. Ee, binanın mevcut halini almak önemli. Şimdi doktora gittiğiniz zaman ne diyor size? Kan tahlili, idrar tahlili, bazen de neye sokuyor? E, tünele sokuyor. Ne onun adı? Tünelin adı ne?
M R.
M R M R var yani. Biz de bu şekilde Binanın mevcut halini almaya çalışıyoruz. Mesela ben de doktora gittim. Çok üşüyordu elim ayağım. Bana dedi ki onu yaptı, bunu baktı, benim hastalığımı bana bulamadı. En son dedi ki bana üniversiteye git, şeker yüklemesi yap dedi bana. Şekerimi bulamadı. Tabii ki ben üniversiteye şeker yüklemeye gitmedim. Niye gitmedim? Bazı hocaları dinledim. Şeker yüklemenin vücuda çok zararı varmış. Onun için gitmedim. Sizi de bu noktada düşünebilirsiniz. Biz şeker yüklemiyoruz binaya. Sadece kan tahlili, idrar tahlili yapıyoruz. Karotları da C elli kıvamında e, şeyle, e, tamir harcıyla dolduruyoruz. C elli kıvamında. Bir arkadaş dedi ki C elli kıvamı telefonda, biraz kızdım ona. E, C elli ne demek biliyor musunuz? Kaç metre, kaç e, torba çimentoya. C elli mukavemet betonu çimentoyla sağlayamayız zaten. Çimentoyu dozunu dört yüzden yukarı çıktığı zaman zaten betonun mukavemeti düşer. beş yüzün üzerinde tamamen düşer. Onun için onu ne yapıyoruz? Başka konular var. Elyaf var, yanardağ artığı var, e, kimyasallar var. Bunlarla mukavemet arttırıcı e, beton, betonun mukavemetini arttırıyoruz. Veyahut da tamir harcının mukavemetini bu şekilde arttırıyoruz. Siz çimentoyu kafayı takarsanız bu iş olmaz. K Ç otuz iki buçuk çimento ama yeri geliyor kırk iki buçuk çimento var. Üstün çimento. Bunu kullanırsınız. E, kum taneleriyle bile, dişli kum taneleriyle bile C elli betonu yakalayabilirsiniz. Bu teknolojinin detaylarını niye anlattım? Diyor, e, karot aldığın zaman zarar veriyor diyorsunuz ya, onu, anla, onu anlatmaya çalıştım. Karot, al, karot aldığımız zaman zarar vermez. C elli e, mukavemetini yakalayacak şekilde dolduruyoruz şeyi. E, karot aldığımız deliği. Bunu da belirtmiş olalım. E, dediğim gibi şey yok. Bizde şeker yüklemesi falan yapmıyoruz binaya. Rahat olun. Şeker yüklemesi seviyesine geleceği zaman benim doktora gitmediğim gibi siz de o işleri yaptırmayın yani. Bunu böyle düşünün yani. Bir doktor ve hasta ilişkisi gibi düşünün. E, karot konusunu bu önceki bir başlangıçta karot alış şekli de var. E, onu da izlersiniz. E, arkasından bu videonun bu şekilde karot konusunu bir daha bağlamış olalım. Çünkü bunu niye biraz uzun tuttum? Karotla ilgili gelen sorulara cevap vermiş oldum. Toptan bir cevap. Şeyde çekeyim mi?